Herkese merhaba. Niyetlerimize, sorularımıza odaklanalım ve büyülü ormana doğru yolculuk başlasın. Birinci kartımız, ikinci kartımız. Biliyorsunuz bugün Aslan Kapısı'nın kilidinin açıldığı bir gün. Bütün güzel enerjilerin, mucizelerin aktive edildiği bir gün. Buna istinaden de ben YouTube kanal üyelerine özel bir canlı yayın gerçekleştireceğim. Detayları YouTube topluluk sekmesinde bulabilirsiniz. Çok güzel dilek çalışmalarımız, mucize çalışmalarımız olacak o canlı yayında. Detaylara topluluk sekmesinden ulaşabilirsiniz. Birinci kartımızı açıyoruz. Muhabbet kuşu. Çocuksu tavırların, masum yapınla herkesin ilgi odağı oluyorsun. Onun da dikkatini çektin. Ve ikinci kartımız. Manevi bir yükseliş içindesin. Farkındalığın artıyor ve aydınlanıyorsun. Ruhsal yolculuğun kendi tanıma sürecinle başlıyor. Canlı yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.